Bana TikTok'un kattığı en favori ürünlerden gerçekten. İçindeki o hyaluronik asit benim saçımı aşırı nemlendiriyor, aşırı dolgunlaştırıyor böyle. Bayılıyorum.
Zaten görüyoruz şu anda da.
Bak dur daha dur.
Maşallah.
İzle şovu.
Ben de. İzle şovu.
Show business.
<laughs> Çalkala çalkala.
Bak saçlarımı yapmadan önce hep bunu sıkıyorum arkadaşlar.
O ne güzel koktu.
Bak hemencecik açılıyor, gördün mü?
Allah bu arada çok zor bizim saçımızın bu kadar açılması. Ve bir şey diyeyim mi?
Bir bakayım tokalar. Tokalar, tokalar, tokalar.
Asla saçımızın bu kadar açılması. Ve bir şey diyeyim mi?
Bir bakayım tokalar. Tokalar, tokalar, tokalar.
Asla ağır.
Tokalar, tokalar, tokalar.
Asla ağır.
Karar verdiniz mi?
Ben saçma etme karar verdim.
Evet, ben verdim. Ben de verdim. Ne yapıyorsun?
Bu arada çok hoşuma gitti şu an saçım. Değil mi? Saçımda şu an benim ısı var biliyor musun?
Ama bak, bak işte bak.
Hiç bozulmadı. Niye?
Kokusuna bak bir. En muhteşem yanı bu.
O aç. Eğer saçımızın nasıl koktuğunu görmek ve bilmek istiyorsanız arkadaşlar alıp saçınıza sıkabilirsiniz.
Hidra serumu. Evet.
<coughs>
Ve en güzel özelliği bence ne biliyor musun? Saçın fönlüyken ve yapılıyken asla saçının bozulmaması.
Evet işte benim şu an saçımda ısı var diye ondan dedim ya.
Evet, ben şimdi saçlarını örmeye başlıyorum o zaman.
Benim saçım kıvırcık normalde. Böyle böyle. Saçlarını örmeye başlıyorsun. Tamam. Ben de saçımı toplarım o zaman. Kız çocuğu gibi.
Burada mıyız?
Arkadaşlar bir dakika. Her şey kontrolüm altında.
Bir dondu gitti geldi ya, şu an ne yaptığınızı anlamamış olabilirler.
Evet, donuyor, ona bakıyorum şu anda.
Donuyor mu?
Evet, ona bakıyorum.
Sizin şu an ne yaptığınızı anlamadılar büyük ihtimal kızlar. Bir dondu orada çünkü, bir daha anlatın.
Ne yapıyoruz şu an? Saçlarımızı yapıyoruz. Tabii ki de.
Arkadaşlar şu an saçlarımıza Elsev'in Hidra serumunu sıktık.
Hı.
Dolgunlaştırdık yani. Güzel bir görüntü oluştu şu an. Ve saçlarımıza şekil veriyoruz Sıla'yla.
Ya
Ben iki tane at kuyruğu yapıyorum.
Heh.
madem bu kadar işe yarıyor, niye evde bana da vermiyorsun, ben de kullanayım?
Var. Var. Gelsene o şey lavaboya.
Allah Allah. Vermiyor bana ya. Banyosundaki hiçbir şey bana kullandırmıyor. Böyle bir şey olabilir mi?
Ya ben dedim siz orada kullanıyor musunuz?
O zaman git kendine al bir tane.
Yok, çalması daha eğlenceli ondan.
İşte kardeşime daha şey oluyor.
Allah Allah.
Bakayım.
Kendimi örgü yapmaya çalışıyorum. Bir dakika, her şeyi hallettim.
Kimin saçının daha güzel olduğuna kim karar verecek?
Kimse.
Bence anket.
Onu takipçilerinden yorumlardan bakabilirler.
Anket açalım yayında.
Olur. Anket açarız orada.
Saçlarım ne güzel oldu.
Ben anket açacağım, siz yapın saçlarınızı.
Dur, örgümü çok hızlı yapmam lazım.
Ahmet nasıl oldu?
Yetişemiyorum.
5 yaşındaki gibi. <laughs>
Yardım edeyim mi?
Olur. Şu arkadan bir tane daha sen yapar mısın?
Tabii ki de efendim.
Teşekkür ediyorum canım benim.
Şöyle tarıyoruz.
Sıla, bu modelin adı ne şimdi?
Diğer yandan daha olabilir, örebilir.
Arkamı dönmek zorunda kalırım. Tamam Feride, sen bu tarafa gel o zaman.
Geleyim. Bu arada saçın çok güzel kokuyor şu an.
Kokla beni. Saçlarımı kokla.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Evet, Feride çok tatlı oldu arkadaşlar.
Feride korku filmlerindeki küçük kızlar gibi oldu.
İşte bir kere.
Evin kenarından çıkacakmış gibi sanki bıçağıyla.
Ya bir şey söyleyeceğim Sena, bir şey diyeceğim. Ahmet hep beni gömüyor.
Gömmüyorum kızım, benzedin gerçekten.
Gömüyor musun?
Uğraşıyor.
Uğraşma benimle Ahmet.
Feride saçların çok tatlı oldu.
Feride saçları çok tatlı oldu.
Teşekkür ederim. Bana bak.
<laughs> Sana bak.
Tamam Feride söyle. Diyorlar ki arkadaşlar bak chat'i okuyun chat'i, yüze serum önerisi verir misiniz diyorlar. Ben istiyorum şu anda bu öneriyi yani.
Tabii ki de.
C vitamini.
L'Oreal'in C vitamini tek önerimiz. Bu kadar. Şimdi anket açacağız orada.
Ben halledeceğim o işi. Bitsin, siz pozunuzu verin.
Ama neden bunu karşılaştırıyoruz ki onu anlamadım ben.
Na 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 Selena na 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 na.
Gel buraya. Gel buraya.
Güzellik tok. Gördüm aldım. Güzellik tokta. Gördüm aldım. <laughs>
Öyle ama. Gördük aldık.
Dans ediyorum ya.
Tamam.
Bak Ahmet hep benim sinirlerimi bozuyor.
Ya bir şey demedim kızım ya.
Bozma sinirlerini.
<laughs> Küstüm.
Şimdi gülücük kim? Ağlayan surat kim?
Ağlayan ben olayım.
Ağlayan sen mi?
Ben gülüyorum şu an.
Peki arkadaşlar, ağlayan surat Sıla, gülücük Feride, saç puanlıyorsunuz yani. Şu anda bunu yapıyoruz. Başlattım.
Bana bak Ahmet. Ahmoş.
Ağlamış.
Laflarına dikkat et. <laughs>
Ya.
Ben anketi sizin yanınızdan takip edeceğim.
Gelme üzerimize katil.
Dur be kız. Dur bakayım şimdi. Kim kazanıyor ya? Çok zor oldu bu.
Feride şu an önde.
Gelir misin?
Ya kendime de keşke bir seçenek açsaydım ya. Kimin saçı daha güzel olduğunda ya.
Ahmet boş yapma.
Senin saçın ne alaka burada? Hı?
Hadi gel sana da sıkalım.
Hayır hayır güle güle. Hayır asla olmaz.
Gel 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 gel.
Çok güzel olacak gel.
Tamam, arkalarına doğru, tamam mı?
Fönünü bozmuyor hem, gel.
Ben istediğim yere sıkabilirim.
Öne sık öne.
<laughs>
Fönünü bozmayacak.
Kendim bir sıkıştırayım.
Gerçekten bozmuyor. Taramak yok.
Tarak yok, tarak yok.
Bozmuyor, bozmuyor. Ah.
Bu iyi.
Zaten.
Bu güzel.
Oo, parladı saçların.
Dur kendime bakayım. Ha.
<laughs> Evet, Feride kazandı oylamayı.
O nereye gidiyorsun? Benim serumumu almadın değil mi?
Bir işim var, geleceğim ben.
Bak benimkini alırsan seni mahvederim.
Aldım serumu.
Mahvederim.
Oh.
Sen çok tatlı oldun böyle.
Ne güzel indirdim cebime
Sen de çok tatlı oldun.
Bu saçlarla
serumu.
Bak şu an 5 yaşına dönmüş gibi hissediyorum.
böyle, değil mi? Çocukluğumuza döndük. Ya çocukluğa yakışan bir challenge mı yapsak burada?
Evet.
Çocukluğumuzda oynadığımız bir challenge. Değil mi? Patlatsak.
Anladım galiba ne demek istediğini ben Sıla'nın.
Anladın mı? Geçelim o zaman.
Anladım. Geçelim o challenge'a. Gelsin.
Evet. Şunları şuraya alalım. Feride sen de al ürünlerini.
Canım ürünü. Hiçbir zarar gelmesin. Şurada dursun. Bana bak Ahmet, sakın alma bunları.
Ben alacağımı aldım kızım. En güzel ürünlerden biri artık benim. Ben daha ne alayım?
Poz verelim ya.
Hayır, poz verin bir tanesine.
Şimdiki challenge ne ya?
Şimdiki challenge'ımızı izle ve gör.
XOX Challenge'ı.
Evet. Evet.
Arkadaşlar bu oyunu 5 dakika boyunca oynayacaksınız.
Tamam.
Moderatörlük yapacağım. Size sorular soracağım.
Hı hı.
Soruları sorduktan sonra ilk doğru cevabı veren hamle yapacak, piyonunu oynatacak. Ama piyonlarımız burada pudra ve maskara, C vitamini serumu ve saç serumu olacak.
Evet.
Hazırsanız ben başlayacağım.
Serumları buradan çıkaralım mı?
Evet. Şu an ilk etapta fondöten ve Garnier maskesi.
3 günü.
C vitamini.
Ha benim jeton şimdi düştü. Ben daha yeni anlıyorum bu arada.
Günaydın.
XOX. Nasıl?
Evet.
Hazır mısın?
Hazır mısınız?
Kim?
Başlıyoruz.
Biraz daha kendine yakın al bence onları.
Şimdi kim hangi ürün?
İkiniz de bir ürünü seçin. Hangisi C vitamini maskeyi alacak? Sen mi Feride yoksa Sıla mı?
Sen alabilirsin.
Fondöteni biriniz, maskeyi biriniz alacaksınız.
Ben fondöteni alayım.
Ben de maskeyi alıyorum o zaman.
Piyonunuzu seçin yani. Maske.
Fondötenimi al.
Fondöten pudrayı aldı o.
Evet, pudramı aldım.
Maskeyi, C vitamini maskeyi.
Aa, ben serum sandım.
Ha, evet evet, onu alacaksın.
Serum var bir de maske var ya. 3 adet serumum var.
Tamamdır. O zaman hazırsanız ilk soruyla başlıyorum.
Evet, herkes hazır. Evet.
Yayın başında yaptığınız serumun içeriği.
C vitamini.
C vitamini. Ama şimdi ne oldu?
Ama bir dakika.
Vara gidelim vara.
İkinci soru. A ile başlayan bir hayvan ismi söyle.
Sakın.
Feride.
Korktum benim adımı söyleyeceklerdi.
Ne alaka? Ahmet!
Şimdi bak işte.
Üçüncü soru. Smooth Whip'te kullandığın rengin adı neydi?
Laundry Day. Laundry Day. Evet, doğru.
Aa, Sıla.
Doğru. Evet.
S ile başlayan bir Maybelline ürünü söyle.
S ile başlayan. Super Stay Pudra.
Ya!
Aa, yaptım.
Evet Sıla. J ile başlayan bir kadın ismi.
Jale.
Yaptı yaptı kazandı
Bir şey söyleyeceğim, şu
Ben ama bunu
Sıla.
an bitti ama.
yaptım.
Tebrik ederim aşkım.
İkinci oyunu tekrarlıyoruz.
Teşekkür ederim.
Bu seferki piyonlarımız teleskopik lift ve C vitamini serum.
Sen ne alıyorsun?
Teleskopik.
Ben de C alırım. En sevdiğim serumlar.
Hazır mısınız?
Evet.
İlk soru. Maybelline'in son harfiyle bir yemek söyle.
Ezogelin çorbası.
Anasının gözüymüş. <laughs> Yok artık, bugünü mü beklemiş?
E ile bitiyordu arkadaşlar tabii ki de. Aklıma o geldi.
İkinci soru. Kullandığınız maskaranın isminin devamı.
Lift. Lift.
Ama yanlış söyledik.
Pembe bir yiyecek söyle.
Çilek.
Çilek.
Ben önce söyledim bu sefer.
Söyle.
Arkadaşlar çilek kırmızı.
Pembe.
Yani
Çilek kırmızı.
O zaman karpuz.
kabul ediyorsa arka taraf, arka taraf kabul ediyorsa sayalım.
Karpuz.
Arka taraf kabul ediyor musunuz? Bence etmiyorsunuz.
Çilek kırmızı.
Evet, pembe bir yiyecek arıyoruz.
Karpuz.
Doğru.
Pamuk şeker.
Evet, pamuk şeker kabul.
Hayda.
Ha, meyve mi?
Meyve olması gerekiyor. <laughs>
Meyve.
Yok.
Karpuz sayıyoruz.
Yani karpuz olmamış karpuz, biraz olmuş karpuz.
Feride aldı.
Tararararan.
Evet.
Hyaluronik nasıl hecelenir?
Hyaluronik.
Hyaluronik.
Berabere.
Hyaluronik. Önce ben söyledim ama bence.
Hyaluronik. Hyaluronik.
Ama ben söyledim zaten bunu. <laughs> Evet.
Doğru olduğuna emin misiniz?
Hyaluronik.
Doğru, evet.
Ben mi alıyorum ama alıyorum.
Aslında ikiniz aynı anda hecelediniz.
Eşitse bunu geçelim.
Bunu geçiyorum.
İyi geçelim.
Tamam.
Garnier'i Fransızca telaffuz et.
Garnier.
Yok, olmadı.
Garnier.
Garnier.
Evet, Sıla'yı doğru sayıyoruz.
Ay.
Yok, olmadı.
Garnier.
Garnier.
Evet, Sıla'yı doğru sayıyoruz.
Ay.
Evet, Sıla'yı doğru sayıyoruz.
Ay.
Evet, Sıla'yı doğru sayıyoruz.
Ay.